Ay çok heyecanlıyım. Bugün videoya çıkacağız. Evet evet çok heyecanlıyım. Ama en güzeliniz benim aradan. En parlağı da benim.
Yo, en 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 yaşlısı da benim.
En küçüğü de benim ama. Aa durun durun arkadaşlar. Video çıkıyormuşuz arkadaşlar. Merhaba. Ebrar Oyun T V. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle minişlerimi tanıtacağım. İlk benim. Çekilin arkadaşlar.
Ay.
İlki benim. Ben Pamuk. Çok güzel değil miyim arkadaşlar? Ben ilk minişim. Sıra bende, sıra bende, sıra bende. Ben, benim adım, adımı daha koymadı Zeynep ama umarım bir adım olacak. Ben de böyle bir tavşanım. Çok tatlıyım. Ve en parlak benim. Ben de buranın en parlak ve en özel minişiyim. Ama tek erkek minişiyim. Büyük en tek erkek minişiyim. Yani çok renkliyim. Renkli. Kafam da oynuyor. Yuhu! Benim çok özelliğim yok. Ama yine de ben de bir pelikanım. Pelikan. Uçuyorum uçuyorum.
Merhaba. Ben de böyle çok tatlı bir köpeğim. Baksanıza L P S minişlerdenim. Bazı minişlerimi ise internetten aldık. Bazı arkadaşlarımı. <laughs>
Arkadaşlar bu arada benim beş tane büyük minişim var. Yine de bir sürü de büyük minişim. Ay bir sürü de küçük minişim var. Neyse.
Uy, zor geldim sen konuşana kadar. Ben de yaşlı teyzeyim. Buranın en yaşlısıyım. Yaşlı, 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 yaşlı tam. Yıl olmadı daha değil mi? Yoksa yıl olmadı. He. Ben de böyle bir balık minişim. Gözlüğüm de çok tatlı.
Arkadaşlar şimdi küçük minişlere geçiyoruz.
Benim ben Pamuk.
İşte benim Pamuk. Arkadaş ben de Pamuk'um. Ben de böyle çok tatlı bir köpeğim. Bembeyaz.
<laughs> Ben de bir örümcek böceğim. Baksanıza kaç tane elim? Tam altı tane elim var. Ben de böyle bir örümceğim.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Benim üç tane daha kuzenim var. O kuzenlerim de biraz sonra gelecek. Ben gideyim. Ben adımı bilmiyorum. Böyle bir adımın ne olduğunu bilmiyorum. Ama en yakın zamanda söyler herhalde, söylerler herhalde.
Biz geliyoruz. Buranın başkanı bendim. Niye ilk sen çıktın? Ben de bileyim abi. Neyse. Ben de on, ben de biz üçlü takımız. Onların başkanıyım. Ben de ondan biriyim. Sadece rengim değişik. Gri. Ve kolyemin rengi. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Tata, ben geldim. Ben çok tatlı sarı bir kuşum. Hey, bizim takımdan gelecekti. Biraz sonra gelecekmiş o. Hmm. Ben de böyle sarı bir kuşum. Çok tatlı bir kanadım. Kanatlarım böyle bir... İşte ben de çok tatlı bir sarı kuşum. Ay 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 ay. Oo, ve ben kakao. Kakao. Ben kakao. Benim adım Kakao. Benim bir sincapım. Kardeşim. Hadi gelsene. Kardeşim. Geliyorum geliyorum. Bap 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 bap. Hadi kardeşim, kamera var kamera. He. Bir, benim adım Çilek. Benim adım Kakao. Biz kardeşiz. Ben geliyorum. Ben birim. Ben de geliyorum. Ben ikiyim. Ben geliyorum. Ben üçüm. Ben geliyorum. Ben dördüm. Ben geliyorum. Ben altıyım. Altı olduk mu biz? Ben bir, iki, üç, dört, beş. He, beşmişiz biz. Benim saymam da yanlış. Birisi daha geliyor. Altı. Ve ben altı. Çekilin kızlar biraz. Heh. Tamam, ben de altı. Biz neydik biz? Unuttuk. Evet. Artık bir videoda söyleriz herhalde. Aa dur, hatırladım ben. Armadilloyuz biz. Ben de hatırladım. Armadillolar koşun. Armadillolar koşun. Armadillolar koşun. Armadillolar dedim de koşun koşun diyecek birisi kalmadı. Armadillolar koşun. Ay, ay. Merhaba. Ay, merhaba. Ay, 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 ay. Sen biraz utangaçsın. Geç sen. O da bir at. Beyaz bir at. Şöyle göstereyim. Saçı var şöyle. Hadi gidelim. Tamam tamam. Hadi geç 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 geç. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bamba. Benim adım neydi? Ben de bir kediyim. İsmimi unutuyorum ya. Ebrar Oyun T V söylemiyor. Söylüyor da unutuyor da. Unutkan biraz. Ben de unutkanım. Böyle bir kediyim. Çok tatlı.
Ben geliyorum. Ben buranın en akıllısıyımdır. Her yerin akıllısı ee, Kiraz. Burada çok güzel bir desenim var. Böyle çok tatlı bir kuşum. Geliyorum. Hmm. Onun adı ise Kızgın. Çok kızgın. Hmm. Hmm. Tamam, döndürmeyeceğim. Hadi. Arkadaşlar el salla. Hadi. Koş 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 koş. Gel, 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 gel. Hey, kamera çekiliyor mu? Niye herkes orada toplandı? Kameradasın sen. Kızım ben sen, oğlum sen kameradasın. Aa, arkadaşlar merhaba, ben bu kalemun. Küçük bu kalemun. Buradan başka hiç bu kalemun yoktur. En küçüğü de benimdir. Hiç zaten bu kalemun yok diyorum. Geliyorum. Ben en sporcuyumdur. Sporcu tavşan. Benim adım da Baykuş. Çok güzel bir baykuşum. Yeşil. Çam ağacı. Sizin geldim abi. Nerede kaldın? Geldim. Merhaba. Ben de o üçlü takımdan biriyim. Kim kaldı? Birisi kaldı mı? Daha ben kaldım ben. Ben de bir baykuşum değil mi? Baykuşum değil mi? Bilmiyoruz. Baykuş diyelim bana. Baykuşum herhalde. Çok güzel bir baykuşum. Ben de koyu maviyim. Uy. Benim adım Sincap. Ben buranın en yaramazıyımdır. Yamaz Sincap derler bana. Yamaz Sincap Maviş. Evet, Maviş benim adım. Geliyorum. Ben de balığım. Fenerli balık. Işıklı balık. Dişlerime bakın, dişlerime. Gel buraya, ısırmadan bizi. Ne diyorsunuz siz? Üzüm. En, en, en yemek yiyendirim ben. Üzüm. Ben de çok tatlı bir kediyim. Ben de bir yılanım. Çok tatlıyım ben, küçücük. Barbie. Benim arkadaşlar, bu benim en çok kullandığım Barbie. Yani videolarda kullanmayı düşünüyorum. Şimdi ise Ken gelecek. Ben geliyorum. Ta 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 tam. Çok güzelim. Çok da yakışıklıyım. Yakışıklı Ken. Yakışıklı. Ben geliyorum. Ben Disney karakterlerindenim. Eyvah, saçım çok dağınık. Kamera, kameralara mı geçiyorum? Ay.
Benim. Sıra bende. Müthiş Anna. Aa, kolum kalmış. Neyse. Böyle bir saçım var. Böyle kıyafetlerim, botlarım. Siz zaten biliyorsunuzdur Karlı Ülkesi'nden. Arkadaşlar bir de Chelsea var. Ben çok küçüğüm. Barbie'lerden de küçüğüm. Minişlerle oynamayı severim. Minişler gelin buraya. Bam! Ve son kalan Barbie'm de bu arkadaşlar. Elbisesi biraz kötü. Zaten bunun elbisesi değil. Çok güzel bir Barbie. Arkadaşlar şimdi ise evlerini göstereceğiz. Bakın burada ayna var. Dolap. Böyle bir yatak yaptım. Böyle burada bir onların bir tane böyle ne diyeyim haritası var. Böyle tüm Türkiye haritası. Türkiye değil de dünya haritası. Bilgisayarlar, not defterleri, kalem kutu, böyle oyun hamuru, yatak, dolap, oyuncaklar, bir tane oturak, bir tane küçük kaydırak, bir de bir tane top. Bu tarafa geçelim. Burada böyle bir kaplama yaptım. Bakın böyle şurayı göstereyim böyle. Burada bir koltuk var küçük. Burada bir tane şey var. Ne diyeyim, sepet. Burada bir böyle bir eser var. Burada bir televizyon, burada bir kitaplık, burada bir tane oturak. Burada da böyle bir tane oturak, süpürge ve bu da böyle silme malzemesi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.